Adım Cafer, boyum 1.10 Kilom 25 Gözlerimin rengini bilmiyorum Cügül'ü dinlemeyi severim En sevdiğim yazar Manapınarı'ndan Hasibenim Ahmet En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Abidin'in Mehmet Samsun 216 ve Parlamenti severim Doğumun bir at sözü vardır Sağlığınız için yeni rakı için Kısa boylu ve mavi gözlü Kızları severim At Atilimi namazgah dağlarında geçiriyorum. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer mekanım yeni mal. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak gibi severim. <laughs> en iyi olduğum şey tek sigaramın istenmesi. channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Allah'ınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet, benden. <laughs>